Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarını, yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Aşk dolu, sevgi dolu, en güzel ve en özel görüntüleri, rengarenk paylaşımları sizlerle bölüşen güzel çiftimizden yeni görüntüler hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.